İsterseniz yolda giderken Dynamic'i alabilirsiniz.
Tamamdır. Gidiyorum. Şimdi arkadaşlar, herkese merhaba. Öncelikle kamera açısına falan bir bakmamız lazım. Nasıl çekiyor motorumuz? Makinedeki titremeye bak. Aman, Harley mi kullanıyoruz kardeşim? Oo, ön frene bakar mısın baba? Buyur abi. 3883. Tamam mıdır? Teşekkür ederim. Allah, stop ettirdik. Fena çalışıyor yalnız arkadaşlar. Şimdi öncelikle herkese merhaba. Şu anda Dynamic mod galiba en iyi modu mu oluyor? Ne oluyor? Oo arkadaşlar bir dakika. Abi ne kadar güzelmiş. <laughs> Aynalarımızı falan da bir ayarlayalım. Babuş. Şu anda Dynamic moddayız. Şöyle aynamı da ben içeri doğru bir vereyim. Arkadaşlar 23.000 aboneye özel F900XR aldık. Gördüğünüz gibi siz değerli izleyenlerimiz için F900XR'ımızı aldık. 23.000 abone olduk. Herkese çok ama çok teşekkür ederim. Yani herkese yani. Var ya böyle tek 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 tek. Normalde ben S1000XR için bir test sürüşüne kayıt olmuştum BMW Motorrad'dan. Yani ama S1000XR yoktu. Dediler ki size F900XR verelim. Biz de dedik tamam olur. F900XR da bayağı tatlı olur. Galiba iki silindirli, sıralı iki silindir, 105 beygir, 95 Nm tork. Makina bu. Biz şimdi Yeniköy Tarabya'dan böyle çıkacağız. Motor anahtarsız çalışıyor. Anahtar da cebimde bu arada. Motorun rengi falan çok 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 tatlı. Şu an için güzel. Titreme var. Klasik yani. Titrer abi motor. <laughs> Ama onun haricinde rahat oturuş pozisyonu falan filan tatlı bence, güzel. Ne olacak ki yani, ne olabilir ki yani, ne olabilir ki? Gazlama time. Evet arkadaşlar, şimdi altımda şu anda F900XR var. Tabii ki bir S1000XR olmasını isterdik ama S1000XR piyasada yok. Sıfırı gelmiyor falan filan derken bir de S1000XR çok yüksek moruk yani, anlatabiliyor muyum? Hani bayağı yüksek yani bir motor. Alçaltma kiti falan tabii ki o zaman oluyor. Şöyle depoyu da kavrayayım dizlerimle. Çok güzel kavranıyor depo. Depoyu gayet güzel kavradım. Ön frene bakar mısın? İnanılmaz bir ön fren var. Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir ön fren? <laughs> Adamlar boşuna stopi falan yapmıyor demek ki. Bununla ön fren mükemmel. Dur bakalım, daha denemedik de kalkmayalım stopiye. Ya ben açıkçası böyle motor inceleme konularında falan yani <laughs> çok bilgili değilim. O yüzden de böyle bilgiliymiş gibi konuşamam ama ben zevk alışıma bakarım abi. Motoru Yani BMW bir kere, anladın mı? Titir titir titriyor yani. Uzun yol nasıl yapılır bilmiyorum. Oo shifter. Hadi bakalım. Ama ön fren efsane oğlum. NSX'i görecek miyiz? NSX hala aynı yerde mi arkadaşlar, bakalım. Ama abi nasıl bir ön fren yapmışsınız siz kardeşim? <laughs> Bu nasıl bir ön fren? NSX orada mı bakacağız? Arkadaşlar NSX yok. Moruk ön fren çok güzel ya. Bak stopi yapıyorum, stopi. Ananı. <laughs> Fena fena. Çok iyi. Ön fren çok iyi. Şu anda bu Dynamic galiba en güçlü modu mu oluyor? Ne oluyor? Yok abi fren müthiş yani. Böyle bir ön fren yok ama. <laughs> Ya böyle bir ön fren yok yani kardeşim. Yeniköy'ü arşınlıyorum şu anda BMW F900XR'la. Yani sonuçta BMW kullanıyorsun abi, ne olursa olsun titrese de, titrek bir BMW de olsa sonuçta bir BMW yani. Oo, Yeniköy Motors. Sese bak. Sese bakar mısın? Nasıl bir tatlılık bu? Oo shifter. Hoşuma gitmedi desem yalan olur ya. MT9'dan sonra böyle rahat bir oturuş pozisyonu falan. Konforlu. Bir de bunun XR'ını kullandığınızı düşünsenize. Allah herkese nasip etsin yani. İsteyen uzun boylu arkadaşlarıma Allah XR nasip etsin. Woo! Ön fren müthiş bir güven veriyor. Korna burada. Arkadaşlar kaçta çıktık ya? 7 dakika mı oldu? Ya 30 dakikalık da test sürüşü mü olur babuş ya? Of, motor çok güzel yalnız. Yani 4 silindirli S1000 XR'ı kullanan insanlara nasıl bir kıskançlık yapıyorsam şu anda. Yani şu motor da çok tatlı. Yol ver Audi. Bir dakika babuş, bir dakika babuş, bir dakika. Çok kalabalık burası ya. Huu, shifter'a bak. Ana bayılan efsane bir shifter var.
Of. Of, sesi de güzel yalnız arkadaşlar. Öyle hafife alınacak bir ses de yok. Sesi de çok tatlı. Şöyle bir Mazda Akanji sağdan bir araç geliyor, onu gördüm. Onu gördüm abi. Onu ben gördüm. Hanımefendi kusura bakmayın. Sizi TCS modları falan filan görebiliyor muyum şu anda bilmiyorum, göremedim. Yok, TCS var. Güzel gidiyor da <laughs> elcikler titriyor ama moruk ya. Of, ama çok iyi değil mi? Abi rahatlık açısından çok beğendim ya. Ben böyle oturuş pozisyonu, koltuk, sele falan. Hani normalde sert bir selesi var. Çünkü alçak bir motor olduğu için. Ama yani ona rağmen şu anda MT-9 SP'ye mesela o kadar berbat bir sele yapmışlar ki konfor seleyi aldırmak için. Yani çok net bir şekilde o konfor seleyi aldırmak için çok bet bir sele yapmışlar MT-9 SP'ye. Bak bunun selesi mesela düşük olmasına rağmen, tamam mı? Böyle güzel bir selesi var. Hoş bir selesi var. Depo falan. Oğlum niye kırmızıda gitti bu aga? Sese bakar mısın kardeş? Ben şu camı açayım birazcık. Şöyle rüzgar yüzüme vura vura kullanacağım. Oo, hemen güzel güzel geliyor. Bak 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 sana bak. Bak ön frene bak. Ya sen nesin be oğlum? Hayırdır ya? Hayırdır ya arkadaşlar? Nasıl motor ama? F900XR. S1000XR'dan başkası yalan kardeşim. Bu da güzel motor da. Bu da çok rahat. Oo! Oy! Aman aman aman. Güzel gerçekten. Ya arka fren o kadar iyi değil de ön fren var ya, tamamen diyor ben buradayım yani. Ön fren diyor ki merhaba. <laughs> Bir de motora hemen alışabiliyorsun. Ya buradan geçemeyiz şimdi. Buradan geçmemi beklemeyin. Buradan geçemeyeceğim, kusura bakmayın da. Motora bir de hemen alışıyorsunuz. Dynamic, Rain, Road. Dynamic en sağlamı oluyor galiba. Tabi. Start stop. Menüde ne var? Oo, menüye bakar mısın? Bırak. Aman. Ben fazla dokunmayayım buralara. <laughs> Bilmiyoruz. Tabi şimdi MT9'daki abi aleti kesiciye de soktuk. Kusura bakmayın. <laughs> Aga ön fren diyor ki yani gerçekten hızlanabilirsin diyor ön fren. Of diyorum, of. Nasıl tutuyor ya? Aa, aa, aa. Aa, böyle bir şey olamaz. Çok güzel. Gerçekten yani müthiş. Vallahi titriyor, tamam eyvallah da yani tamam titremesi var, doğrudur. Titriyor ama yani ne yapalım yani, titriyorsa da bu motora binmeyelim mi kardeşim? Böyle güzel bir motoru kullanmayalım mı yani? Selektör güzel atıyor yalnız, aman. Ya arkadaşlar bu motoru gerçekten daha da uzun süre kullanmak isterdim çünkü kullanması çok keyifli. Ben keyif aldım. Titremesi dışında torku da yeterli midir bilmiyorum. Ben şimdi MT9 SP'den gazı çekince böyle arkadan ruh emiciler sizi çekmesine alıştığım için bunda da aynı şeyi bekliyorum. O yüzden de MT9 çok farklı bir motor. Yani MT9'un verdiği hissiyatı verebilecek motor sayısı çok ama çok az. Ya tabii bu motoru alıp biraz gazlamak gerekiyordu ama biz gazlayamadık. Bak shifter'a bak. Shifter mükemmel. Shifter olağanüstü.
Woohoo! Oğlum çok iyi değil mi ya? Yani sonuçta BMW kullanıyorsunuz. Selektöre bakayım. Oo, selektör de dünyanızı aydınlatıyor yani. Kıvrak makine ya. Bak bak bak, ön frene bak nasıl tutuyor bak. Ön frene bakar mısın, manevra falan. TCS'yi nasıl kapatabiliyoruz? Bu ne acaba? Şu menüye biraz daha bir bakalım arkadaşlar. Bir göz atalım. Menüde ne var ne yok. Sanıyorum böyle dönebiliyoruz. Vay, bakar mısın? Bu şekilde de yapabiliyoruz galiba. Sol tarafa geçebiliyor muyuz? Yok. Bununla oynayamıyoruz galiba. Şunlarla oynuyoruz mu? Yo, bu alet ne işe yarıyordu? Bilmiyorum. Yapamadım ya. Bayağı cahil kaldık BMW'ye. Gerçekten <laughs> BMW'ye bayağı bir cahil kaldık. Yani şu ekranla şöyle tıkır tıkır oynamak isterdim. Kalkışa bakalım. Güzel güzel. Yani iyi. Hoş. Ben şurada bir motorun dıştan bir göstereyim size. Nasıl gözüktüğüyle alakalı. Ah, önler bu şekilde. Böyle yandan falan. <laughs> Bayağı bir tatlı gözüküyor yani. Ön fren Brembo. Ön frene bakar mısın? Brembo böyle tutuyormuş demek. Yani Brembo böyle tutuyormuş demek ki arkadaşlar. Bırakasım gelmedi. Ön frene bak. Aman aman. Kaçta çıkmıştık abi? 40'ta mı çıktık? 40'ta çıktık. Daha 23 dakika oldu. Biraz daha gezebilirim ya. <laughs> Vermek istemiyorum motoru. Cidden yani. Sabah sabah çok iyi oldu. Daha kahvaltı bile yapmadım. Buradan çıktıktan sonra da bir Sarıyer börekçisi hesabı.
Ama sonuçta süremiz doldu. Yani bugünlük de bu kadar. Sizle birlikte F900XR testi mi denir artık? Test değil abi. Test olamaz. Böyle bir test yok yani. YouTube aleminde böyle bir video olamaz. F900XR güzel motor. Ben beğendim. Yani rahat. Ön frenlere hasta oldum. Yani MT9'a bir Brembo mu alalım? Ama MT9 SP'ye yani biz illa Brembo mu alalım yoksa gidip bir Triumph Speed Triple mı alalım? Hangisini yapalım onu bana söyleyin. İleriden dönüyoruz, ondan sonra bitiyor. Biliyorsunuz bilmiyorum. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoya da böyle bir like atarsanız falan çok mutlu oluruz. Bir dahaki videoda S1000XR'la bir video gelir artık inşallah. Şu açılış kısmını merak ediyorum bir daha. Of. F900XR vardı. Kullandık geldik. Gayet güzeldi. BMW'ye teşekkür ediyoruz. Yani hakikaten şu Borusan'la gelip motor test etme olayı da bayağı bir sıkıntılı. Çok da fazla önermiyorum. Şu anda psikoloji yok oldu bende. Yani motoru test ediyorsunuz, getiriyorsunuz, bırakıyorsunuz. Bir de ben biraz gibi erken getirdim ya. Motoru getirdik, bıraktık falan. Allah'tan XR falan kullanmamışız yani. Allah bizi korumuş. XR kullansaymışız demek ki. Daha da kötü olabilirmiş her şey. Şuna bak abi, motor taş gibi geldi anasını satayım. Yani ne söyleyebilirim ki? Ne diyebilirim ki yani? <laughs> Üzgünüm. Yağmur da yağabilir, o yüzden bir an önce eve gitmem gerekiyor. Eve gidelim. Ya MT9 tabii ki de çok farklı bir motor ama ya BMW de başka bir şey oluyor arkadaşlar. Yani Allah koruduğu XR'ı denemedik yani. XR'ı deneseydik bu motora demek ki binemezdim yani. <laughs> Hemen buradan yağmur yağmadan dönelim. Evimize gidelim yani. Sıkıntı yok abi, problem değil. Yani ne yapalım kardeşim? Para her şey abi. 167.000 lira sıfır fiyatı. Komik bir rakamı var tabii F900XR'ın da.
Neyse arkadaşlar, durumlar bu şekilde yani çok da fazla önermiyorum gelip test sürüşü yapmanızı çünkü psikolojiniz alt üst olabilir. Motoru alamadıktan sonra kötü oluyor. Yani MT9 SP'mizden de çok memnunuz tabii ki ama yani ismine SP demişsin. Öne bir tane Brembo koy be kardeşim yani. Onu da yap bize ne olur yani. Öyle değil mi? Yani şu motoru Brembo ile kullanmak bir nasip olsun yani. Yani ekstradan takılır mı takarız ama Türkiye'de bir ilk mi olalım yani Brembo takıp? Türkiye'de ben daha şu ana kadar görmedim ama frenler müthiş tutuyor ve bir motorda fren tuttuğu zaman ona göre de gazlıyorsun abi. Ona göre de gazlıyorsun. Yani frenine ne kadar güvenirsen gazı da o kadar açabilirsin. Fren olayı başka bir olay. Motorumuz rodajda 785 kilometrede bu arada. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle yavaş yavaş kalkıyoruz. Gazı yavaş yavaş açıyoruz. Zorlamadan. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Videoya böyle bir like atarsanız da çok mutlu olurum. Kanalda da hala abone değilsiniz. Bir abone olursunuz. Bildirimleri açarsınız. Video attığımız zaman ne oluyor? Haberdar oluyorsunuz falan filan, böyle gidiyorsunuz. İzliyorsunuz. Canınız sıkıldığı zaman. Onun haricinde pek bir muhabbeti yok bu abone olma muhabbetin zaten. Onun haricinde başka söyleyecek çok da fazla bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Ben bu günden itibaren 5 gün Night'ta çalışıyorum. Night King hesabı. Ondan sonra görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Pick up my body, join the floor.